Ülkemizde tüketilen enerjinin yaklaşık olarak %35'lik bölümü binalarda tüketilmektedir. TÜİK istatistiklerine göre Türkiye'de 2017 yılı itibariyle 91 milyon bina bulunmakta olup bu miktarın yaklaşık %87'sini konut nitelikli binalar oluşturmaktadır. Yaklaşık 5,6 milyon konutun yalıtım ihtiyacı olduğu düşünülmektedir. Bir evin yalıtımı enerji verimliliğini artırır. Enerji verimliliği ürün ve hizmetlerin sağlanması için gereken enerji miktarını azaltma hedefidir. Buna göre bu binaların enerji verimli binalar haline gelebilmesi için yukarıda verilenlerden hangileri yapılmalıdır diyor. Bakalım, radyatörlerde termostatik vana veya oda termostatı kullanarak odanın normal değerden daha fazla ısınması önlenmelidir. Bu da enerjiyi daha az kullanmaya sebep olur. Gereksiz yere yanan lambalar kapatılmalı. Yazın sıcak havalarda serinlemek için klimalar kullanmalıdır diyor. Klima kullanımı enerji kullanımını arttırdığı için arkadaşlar binaların enerji verimini arttırmayacaktır. Buradan cevabımız 1 ve 2 A şıkkı olacaktır.